Bambu Ustasının Hikâyesi. Bir zamanlar eski bir kulübede karısıyla birlikte bambu ustası yaşardı. Her sabah bambu kesmek için ormana giderdi. Sonra o ve karısı bambudan farklı şeyler yapar ve bunları pazarda satarlardı. Çocuk sahibi olmayı çok isterlerdi ama hiç olamadılar. Bir gün bambu keserken garip bir bambu parçası gördü. Parlak bir dolunay gibi parlıyordu. Bambu ustası çok meraklandı. Bambuyu açmak için dikkatlice hafif bir şekilde kesti. Ve bunu yaptığında gözlerine inanamadı.
Bu bir, bu bir kız.
İçinde baş parmağının büyüklüğünde minik bir kız vardı. Çok güzel bir çocuktu. Hemen onu eve götürmeye karar verdi. Kızı dikkatlice bambudan çıkardı. Çocuğu avcuna koydu ve dikkatlice eve yürüdü. Eve vardığında karısına her ayrıntıyı anlattı ve sonra yavaşça ellerini açtı.
Ay gibi parlıyor. Adını Ay Işığı koymalıyız.
Küçücük, umarım üşümüyordur. İşte bu battaniyeyi üzerine koyayım. Karısı bir bez aldı ve ay ışığının üzerine koydu. Isındıkça minik kız normal boyda bir güzel bebeğe dönüştü. Çift şaşkın şaşkın birbirine baktı.
Küçük ay ışığımız ele avuca sığmayacak değil mi?
Ertesi sabah bambu ustası bambu kesmek için tekrar ormana gitti. Bir bambuyu keserken içinde altın bir yüzük buldu. Bambu ustası ve karısı onlara iyi şans getirenin küçük ay ışığı olduğunu hemen anladılar. O günden sonra bambu ustası her gün eve bir altın yüzükle döndü. Kısa sürede zengin oldular ve büyük bir ev inşa ettiler. Aylar geçti. Kızları her zamankinden daha hızlı büyüyordu. Kısa bir süre içinde ay ışığı güzel bir genç kadın haline geldi. O dünyanın en güzel kadınıydı. Bir gece ay ışığı uyurken bambu ustası karısıyla endişeli bir şekilde konuştu.
Endişeliyim. Artık yaşı geldi. İnsanlar onun güzelliğini konuşuyor.
Biliyorum ama aşkım, onu sonsuza kadar burada tutamayız. Ertesi gün bambu ustası kızıyla evlilik hakkında konuştu.
Hayır baba, ben sizsiz yaşayamam. Neden beni gönderiyorsun?
Aa, seni göndermiyorum canım. Biz de sensiz yaşayamayız. Seni asla istemediğin biriyle evlenmeye zorlamam. Ama en azından birkaç erkekle tanış ve evlenmeyi düşün, tamam mı?
Ay ışığı ona hayır diyemezdi. Ancak hemen ertesi gün imparator ay ışığından onunla evlenmesini istemeye geldi. İmparator! Ah, evimizde ne kadar şanslıyız.
Senin önünde eğilmesi gereken benim. Çünkü buraya kızını istemeye geldim. Onunla konuşmak istiyorum. Aa, evet, evet elbette. Ay ışığı, lütfen buraya gel.
Ay ışığı geldiğinde imparator onun güzelliğine vuruldu ve ondan gerçekten hoşlandı. Ama ay ışığının söylemek istediği bir şey vardı. Bana dilediğim her şeyi verebileceğinizi biliyorum. Bu yüzden sizden tek bir şey rica ediyorum. Dileğime saygı duyun. Evlenmek istemiyorum.
Dileğin benim için emirdir. Ama karşılığında bir şey isteyebilir miyim? Arkadaşın olma şerefine erişebilir miyim?
İmparator ve Ay ışığı arkadaş kaldılar ve sık sık konuştular. İmparatorun çoktan teklif etmiş olduğunu görerek kimse ona evlenme teklif etmeye cesaret edemedi. Bir gece bambu ustası odasına girdiğinde ay ışığını pencerenin yanında otururken buldu. Ay'a doğru bakıyordu ve gözlerinde yaşlar vardı.
Ay ışığı, neden ağlıyorsun?
Her gece gördüğüm bir rüya var baba.
Nedir?
Ay insanları tarafından Ay'a götürüldüğümü görüyorum ve dün gece bir ses bana o günün geldiğini söyledi. Bu ayın on beşinci günü beni almaya gelecekler. Sizi bırakmak istemiyorum. Ay ustası Ay'a baktı ve ilk kez ayın donuk göründüğünü fark etti. Sanki biri ışığını çalmış gibi. Hemen imparatora bir mesaj gönderdi ve yardımını istedi. İmparator kimsenin ay ışığını almasına izin vermeyeceğine yemin etti. on beşinci gün geldi. Ay ışığının evi oklarıyla hazır iki bin kraliyet muhafızı tarafından kuşatılmıştı. İmparator kılıcını çekti ve evin önünde durdu. Bambu ustası ay ışığını bodruma götürdü. Dışarıda aydan güzel bir flüt melodisi geliyor gibiydi. Bütün askerler yukarı baktılar ve flüt çalan perilerle çevrili güzel bir arabanın aşağı doğru süzüldüğünü gördüler. Aniden ay ışığı yerden yükseldi. Bodrum'dan çıktı. Perilere ve arabaya doğru yükseldi.
Bambu ustası ve karısı peşinden koştu. Ancak ona havada ulaşamadılar. Periler ay ışığına dokunduklarında kıyafeti uzun beyaz bir elbiseye dönüştü. Gözlerini açtı ve parlak bir şekilde gülümsedi. Korkusu gitmişti. Anne ve babasının yanına gitti ve onlara sarıldı. Baba, bana çok iyi baktın. Ama halkıma geri dönmeliyim. Ay'a ışık vermek için.
Ne demek istiyorsun?
Ay donuk. Çünkü ben burada dünyadayım. Ben ay ışığıyım. Ay bensiz eksik kalır. Gündüz dolaşıyordum. Dünyaya ayak bastığımda kim olduğumu unuttum. Kafam karışmış yorgun halde bambuda otururken sen beni buldun. Yani şimdi gitmek zorunda mısın? Bizi özlemeyecek misin? Anne, her gece sizi görmeye geleceğim. Beni görmediğiniz tek zaman gökyüzünde ayın olmayacağı zaman olacak. Ay ışığı arabasına oturdu ve periler ona aya kadar eşlik etti. Bambu ustası gözyaşlarını sildi ve ay ışığının geri dönmesini bekledi. Gerçekten de o her gece ay ışığı olarak geri döndü. Ay tüm ışığıyla parladı. Bambu ustası büyük evini sattı ve çatısında delikler olan küçük kulübesine geri döndü. Küçük ay ışığının her gece evlerine girmesine izin vermenin tek yolu buydu. Bambu ustası ve karısı hayatlarının geri kalanını huzur içinde geçirdiler ve her gece ay ışığını görmeye devam ettiler. Son. Bu hikayeden keyif aldıysanız lütfen kanalımızı beğenin ve abone olun. Ve gelecekteki güncellemeleri almak için zil simgesine tıklayın. Ve evet, yorum yapmayı unutmayın.